Sünnet edilen yirmi yedi günlük bebek öldü. İstanbul'da sünnet edildikten yalnızca bir gün sonra kan kaybından hayatını kaybeden yirmi yedi günlük Zahit bebekle ilgili yargı süreci başlıyor. Bilirkişi raporunun doktor hatalı dediği olayda ilgili hekim hakkında hapis istemiyle dava açıldı. on beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Fatih'teki özel bir muayenehanede gerçekleşen sünnetin ardından Zahit bebekte şiddetli kanama başladı. Ailenin defalarca müdahale istemesine rağmen sonuç alınamazken Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne sevk edilen bebek tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Hazırlanan iddianamede doktor hakkında taksirle ölüme neden olma suçlaması yer alırken adli tıp raporu kanama sürecinin iyi yönetilmediğini ve doktorun kusurlu olduğunu tescilledi. Acılı baba Fatih Şahin oğlunun müdahaleden kısa süre sonra kalbinin durduğunu ve doktorun durumu fark etmesine rağmen kendilerini gönderdiğini öne sürdü. Sürecin yavaş ilerlemesine ve doktorun hala faaliyetlerine devam etmesine tepki gösteren baba, "Oğlum resmen ölüme terk edildi" dedi. Zahit bebeğin ölümüyle ilgili davanın ilk duruşması nisan ayında İstanbul Adalet Sarayı'nda görülecek.